İyi günler çocuklarım. beşinci sınıflar matematik dersindeyiz. Ondalık gösterimlerle toplama ve çıkarma işlemindeyiz. Aslında çok kolay bir işlem. Ee, sadece bir iki kurala çok dikkat etmeniz gerekiyor. Diyor ki engelli koşu yarışmaları yapılıyor diyor. Bunlarda diyor mesela e, niçin böyle kızlar erkekler ayrılmıştır? Tabii ki bunun cevabı kızlar ve erkeklerin boy farkları olabilir. Mesafe yükseklikleri olabilir. Sonra ilk engelle son engel arasındaki mesafe nasıl hesaplanır diyor. Burada da ne yaptık biz hemen? Ben sizin için hesapladım. Ee, çıkardım. Tabii ki birinci ile sondakini çıkarınca arasındaki fark bu çıkıyor. İlk e, engelle çıkış engeliyle diğeri arasındaki fark. Bunun ikisini yapmış olduk. Engeller arasındaki mesafe mesela burada dokuz on dört, burada sekiz elli metre arasındaki fark konulmuş. Son engellerin, e, engelin e, varışa uzaklığını söylüyor burada da. Kız ve erkeklerinki farklı. Burada diyor ki mesela sizce yıldız erkekler ve yıldız kızların engel yükseklikleri arasındaki fark nedir? Bunun farkın nedeni ne olabilir? Mesafe ve yükseklik farklılık bu. Ama e, kızların ve erkeklerin boy farkından dolayı ayak uzunlukları da farklı oluyor. Onun için tabii ki bunlar farklı yapılmış yani. Şimdi uzaklar belirlerken nelere dikkat edilir? Engel yüksekliğine, ilk engelin çıkış uzaklığına, engeller arası mesafeye, son engelin varışa uzaklığı, kız mı erkek mi olduğu, bunlara tek tek dikkat edilir diye yazdık. Son olarak da siz bu koşuya tasarlasaydınız nelere dikkate alırdınız diye engellerin yükseltilebilir, mesafe uzatılabilir. Tabii ki bunun gibi şeyleri değiştirebilirsiniz. Ama engelleri çok yükseltirseniz bu sefer de takılıp düşenler olacaktır. Şimdi onluk taban bloklarıyla yapılan bir modelleme var. Burası zaten yüz olduğunu biliyoruz. Buranın on olduğunu, buranın da bir olduğunu biliyoruz. Bu e, mesela tam bir tam diyor. Ne yapıyor? Onda biri oluyor. Bu yüzün onda biri olmuş oluyor. Bu da bunun onda biri olmuş oluyor. Bununla ilgili çalışmalar yapılmış. Bir araya getirdiğiniz blokların küplerin sayısını ondalık gösterim olarak nasıl ifade edersiniz diyor. Mesela burada bir virgül on bir olur diyorum. bir virgül yirmi dört ile iki virgül on üçü toplarsam üç virgül otuz yedi olabilir. Çünkü burada bize bu sayıları ne yapmış? Vermiş. Biz de ona göre mesela bunlarda niçin diyor, hangi işlemi ifade eder diyor. Taban bloklarının bir araya getirilmesi yüzlük ondalık gösterimi ifade eder. Zaten burada da onu gösteriyor. Gördüğünüz gibi yüzlük basamaklar var. Yüzlük basamak var. Bu işlemleri yaparken önce yüzde birlikleri, sonra onda birlikleri, sonra da sonra da tam kısımları eksiltiniz diyor. Yani çıkarma işlemini yaparken diyor aslında bize diyor ki önce bununla bunu, sonra bununla bunu, sonra da tam kısımları çıkarma yapınız diyor. Zaten bunu anlatacağız. Kalan modelleri hangi ondalık gösterimle ifade edebiliriz? Yüzlük ondalık gösterimle ifade edebiliriz. Birinci ve ikinci işlem arasındaki farkı nasıl buluruz? Birincide toplama işlemi yapılmıştı. İkincisinde ise çıkarma işlemi yapılmıştır diye yazdım. Siz de videoyu durdurup bunları yazabilirsiniz.
Video çok uzun sürmesin diye hızlı geçiyorum. Bazı şeyleri hemen hızlıca anlatacağım. Okumayacağım mesela. Diyor ki burada sıfır virgül üç metrelik bir yer vardı. bir nokta iki metre daha ekledik diyor. Bu rafın uzunluğu ne kadar olur diyor. Ne yapacağım? Bunun ikisini toplayacağım. Burada şekil olarak göstermiş bize bakın. ona bölünmüş üç parçası. Burası da ona bölünmüş. Yani bir on parçası var. Bir tane daha on var. O da iki parçası karalanmış. Bunları üzerinde yaparsak bir buçuk olduğunu zaten görüyoruz. bir nokta beş olduğunu. Burada dikkat edeceğimiz kısım neydi? Basamak toplamlar tablosunda sayılar aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yerleştirilir. Bunlar önemli. Bunları defterde yazabilirsiniz. Bakın onda birlik kısmı alt alta gelmiş, virgüller alt alta gelmiş ve tam kısımlarda alt alta gelecek şekilde yapacaksınız. Burada bunların birini kaydırırsanız, birini yanlış yaparsanız işleminiz çok kötü olur. Bunun ondalık gösterimin e, sayı e, kesir olarak gösterimi nedir? sıfır tam onda üç değil miydi? İşte onda üç gösterimi. E, bir tam onda iki ya da onda iki demiş. Ne yapıyoruz? Bunun ikisini topluyoruz. on beş etti. Bölü on. onda on beşte. on beşi ona bölseniz zaten bir buçuk olduğunu da buradan da bulabilirsiniz. Bu da kesir olarak ifade ediliş şekli diyorum. Şimdi Merve'nin annesiyle yaptığı bu bir buket çiçeğe on beş T L yetmiş beş kuruş. Kardeşi için aldığı çikolata iki T L kırk dokuz kuruş ödemiştir diyor. E, ikisine diyor annesi ve kardeşi için toplam kaç T L harcama yapılmıştır? Hemen bunları ne yapıyorum ben? on beşi tam yetmiş beşi virgülden sonra kuruş olduğu için ikisi tam kırk dokuzu virgülden sonraki kısım. Sonra bunlara bakın. Yüzde birler basamakları alt alta, onda birler basamakları alt alta, virgülleri alt alta, birler basamağı alt alta, onlar basamağında yok. Tabi bir tane var. Onun için onu da alt alta getirip topluyoruz. on sekiz nokta yirmi dört çıkıyor. Bu da ne demek? on sekiz lira yirmi dört kuruş demektir. Burası önemli çocuklar, burası önemli. Toplama ve çıkarma işlemi yapılırken aynı basamakta bulunan sayılar alt alta, virgüller hizalı olacak şekilde yazılır. İşlemler doğal sayılarda toplama çıkarma işleminde olduğu gibi yapılır. Yani bir tek siz bunu alt alta doğru getireceksiniz. Önemli olan hemen burada da ona benzer bir soru sormuşlar size. Getirmişler mesela burada su dabanca, e, damacanaları var. Birinde iki nokta yirmi dört, birinde üç nokta iki, birinde iki nokta sıfır dokuz. Burada sadece bakın bunun içinde bir sıkıntı var gibi. Öbürlerini kolaylıkla yapabilirsiniz. Buna da aslında bir tane sıfır ekleyerek yapılabilir. Şimdi zaten arkada ne yapıyor? Bize bunu anlatıyor. Evet, göstermiş zaten. Hemen buraya diyor ki bak üç virgül iki ile üç virgül yirmi aynı sayıya karşılık gelir. Çünkü ondan sonra gelen sıfır sadece onun yüzdesini belirler. Onun için ne yapıyorum? üç nokta yirmi olarak alabilirim diyor. Burada da bakın zaten bunu almış şekilde basamaklar birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde olabilir. Ama bunu şu şekilde de yapabilirdiniz. Mesela iki virgül yirmi dört Dedik. Buraya da üç virgül iki yazabiliriz. Yani virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağı. Yani buraya sıfır yazmasam bile buranın toplamı dört, buranınki de dört, buranınki de beş yapabilirdi yani. Onun için buraya sıfır yazmamız şart değil ama bunun virgülden sonraki ilk basamağı olduğunu unutmayacağız. Onu ona göre yazacağız. Burada da ondalık kesiri olarak yine kesir olarak gösterilmiş. Ondalık kesirlerin kesire çevrilmiş. iki tam yüzde yirmi dört ama iki yüz yirmi dörtte yüzde yirmi iki tamı da eklersek iki yüz diyebiliriz. iki yüz yirmi dört. İkisi tam ya. Ondan dolayı. Burası mesela bu şekilde de yapılabilir. Genişletilebilir şekilde. Sonuçta hepsini bak aynı sayı düzeyine getirdi. Ne yaptı? Basamakla alttaki paydalar eşit oldu. Üsttekileri topladı. Sonra da ne yaptı? Bu yedi yüz olduğu için bak yedi yüz elli üç olduğu için yedisi tam elli üçü küsurat olarak yazdı. Bu şekilde de yapabilirsiniz diyoruz. Evet, gene geldik, başka bir soru var. Bu soruda da yine diyor ki Melek'le Şeyma'nın üç, e, doğdukları kilogramları verilmiş. Bunların ikisinin farklarını bulunuz diyor. Bize bunu yaptırmaya çalışıyor. Hemen arkadayız. Zaten kendisi yapmış. Biz sadece açıklayıp geçelim diyorum. Evet. Burada hemen ondalık kesir olarak göstermiş bize. Ve ona göre ne yapılmış? Yapılmış. Buraya baktığım zaman üç virgül kırk dört, yüzde kırk dört, üç virgül otuz beş, yüzde üç yüz otuz beş. Paydalar eşit olduğu için çıkardım. Farkı buldum. O da nedir? yüzde sıfır virgül sıfır dokuz şeklinde kilogram olarak yazılır. Buna göre Melek Şeyma'dan sıfır virgül dokuz kilogram fazla doğmuştur diyoruz. Melek daha ağırmış doğduğunda. Tabii sonrasını herkes bilemez. Bir atletizm yarışı bin üç yüz bir tam üç yüz yetmiş sekiz kilometre daha gittiğinde bitmesi gereken iki nokta yedi kilometre yolu tamamlamış oluyor. Yani tamamı iki nokta yediymiş yani tamamı. Ama bu bu kadarını gitmiş diyor. Bu yarışçının başlangıçta kaç kilometre yol gittiğini bulalım diyor. Yani başlangıç hemen bunu problem şeklinde demiş. Bu problem bundan bunu toplarsam bu edecekmiş. Yani yolun hepsi bu kadar. Adam bu kadarını gitmiş, bu kadarını bizden istiyor. Ne yapıyoruz? Hemen çıkarma yapıyoruz. Hemen bunu ne yaptım? Burada bakın bunların yanına ne yapıyorum? Hemen sıfır koyabilirim. Koymasam da olurdu ama sıfır koyarsak daha kolay oluyor. O zaman normal çıkarma işlemine döndürmüş oluyoruz. Bakın burada iki tane sıfır koymuş. Onu da kırmızı yazmış ki görün diye. Hemen ne yapıyorum? Sıfırdan sekiz çıkmaz. Bu komşuya gittim. Komşuda yok. Buradaki komşudan aldım. Getirdim. Buraya getirirken dokuzu vermiş oldum. Burasında da on olmuş oldu. Ondan sekiz çıktı, iki kaldı. dokuzdan yedi çıktı, iki kaldı. Burada artık altı var. altıdan üç çıktı, üç kaldı. ikide de bir çıktı, bir kaldı. Şeklinde yapmış oldum. Evet.
Şimdi bunu bloklar şeklinde göstermiş. Aynı şekilde yani sadece bloklarını göstermiş bize. üç tane tam olduğu için bakın. üç tane tam olduğu için bir, iki, üç tam on, yirmi, otuz, kırk, kırk, dört tane de birlik dört. Burası da yine aynı şekilde yapmış. Burada bloklar üzerinde çıkarma yapmış. Geriye kalan da bakın sadece sıfır virgül sıfır dokuz dokuz tane kalmış oluyor. Burada aslında bunu şeklini göstermiş. Bir ikinci yol diyor. Bu şekilde yapabiliriz diyor. Bunu da bu şekilde yapmış. Yine çıkarmasını yapmış. Yüzler basamağından çıkarmış. Burada sadece şu önemli, çıkarma işlemini yapılırken toplama işleminde olduğu gibi aynı basamaklar alt alta gelecek şekilde yerleştiriniz. Bunu zaten bunu yapamazsanız işiniz bitmiş demektir. Bunu yaptıysanız da doğru yaparsınız. Hemen burada mesela dörtten beş çıkmaz. Komşuya gittim. Burada üç kaldı. Burası on dört etti. on dörtten beş çıktı. dokuz kaldı. üçten üç çıktı sıfır. üçten üç çıktı sıfır şeklinde çıkarma yapıyoruz. Bildiğimiz çıkarma işlemi diyoruz. Evet. Şimdi geldik buraya. Burada da diyor ki bize bir yarışmacımız vardı. Hani iki yedi yüzdü. Burada sayfalar biraz karışmış. Aslında buranın devamı orası olacak. Bakın e, bu kadar yolun hepsi bu kadardı. Bu kadarını koşmuştu. Bize ilk ne kadarı kaldığını soruyordu. Onun için ne yaptıydık? Biz burada bu işlemi yaptıydık. Onun burada e, sayısal işlem olarak yapmış. Yine buraya iki tane sıfır eklemiş. Ondan sıfırdan sekiz çıkmayacak. Komşu komşudan aldık getirdik dokuz etti. Burası da on etti. Ona göre çıkarma işlemini yapmış ve koymuş. Bu da kesir olarak kesire çeviriyor. Biliyorsunuz bu nedir? yirmi yedi bölü ondur. Onun iki tarafı da genişletmiş. Yüzden genişletecek. Hem üstte hem altta çarpmak zorundayız. Bunu unutmayın. Yani aşağıyı çarparken üsttekini çarpmamazlık olmaz. İkisini de ne yaptık? İkişer sıfır genişletmiş olduk. Böylelikle geniş olan şeylerden çıkarma yaparak gittik. Başlangıçta gidilen yol miktarı bir virgül üç yüz yirmi iki kilometredir şeklinde bulduk. Ama burada bize bir başka bir soru sormuş. Yarışçı bir virgül dört yüz seksen iki kilometre yolu koşmuş olsaydı yarışı tamamlaması için kaç kilometre gerekiyordu? Zaten yolun tamamı iki bin yedi yüz değil miydi? Evet. Öbüründe ne yapmıştı? bin üç yüz yetmiş sekizini koşmuştu. Ee, burada ise bin dört yüz seksen ikisini koşsaydı ne olurdu diyor. Ne yaparım ben? iki bin yedi yüzden bin dört yüz seksen ikiyi çıkarırım. O da bir virgül iki yüz yetmiş sekiz olarak kilometre olarak çıkar diyorum. Şimdi geldik sıra sizde kısımları var. Çok anlatmayacağım. Basamaklara dikkat ediyoruz. Ona göre ne yapıyoruz? Bakın bununla bunu toplaman gerekiyor. Çünkü beş olduğu gibi geçecek. Çünkü yüzler basamağı yok. Ona dikkat ediyoruz. Burada zaten altı altı oldu. Bakın burada sıfır ekledim ben. Ee, çıkarma olduğu için ne yapacağız? Ee, e, çıkarabilmek için burada Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuya gideceğiz. Komşudan almış olacağız. Buna göre yapılmış olacak işlemlerimiz. Siz buradaki işlemlere bakarak kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece basamaklara ve virgüllere dikkat etmenizi istiyorum bu konuda. Evet. Şöyle bir tutayım. Videoyu durdurup yapabilmeniz için. Şimdi geldik, bir kuyumcu var. Kuyumcu yüz gram altının ilk gün on iki virgül yirmi beş gramını, ikinci günde yirmi beş virgül yirmi sekiz gramı satılırsa geriye kaç kilogram altın kalır diyor. Şimdi yüz gramı vardı bu adamın. yüz gramı vardı. Ne yaptım? Virgülden sonra ben iki tane sıfır ekledim. Çünkü altta ne var? Yüzdelik kısım var. Yüzde birlik kısımlar var değil mi? İki tane basamak var. Onun için ne yaptım? Buraya hemen iki tane sıfır ekledim. Normal ondan sonra yazdım, işlemimi çıkarıyorum. Sıfırdan beş çıkmaz, komşuya gittim gittim gittim, en baştakinden aldım. Buraya dokuz, dokuz, dokuz verdim. Buraya onu verdim. ondan beş çıktı, beş kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. dokuzdan bir çıktı, sekiz kaldı. Burası sıfır kaldığı için sıfır. Zaten onu yazmıyorum. Yazabilirim şöyle. seksen yedi virgül yetmiş beş gram kalıyor birinci günün sonunda. İkinci gün ne yapılmış? İkinci gününde yüz yirmi beş virgül binde yüz yirmi sekiz gram satılmış. Ne yapıyorum ben? Geriye kalan buydu. Bir sıfır ekledim. Neden? Çünkü burada bir sekiz var. Onu da hesaplayabilmem için onu yine bir artırmış oldum. Binde yaptım yani. Sıfır da zaten oraya bir etki etmiyor. Ama bizim çıkarma işlemini yaparken kolay olmasını sağlıyor. ondan sekiz çıktı, iki kaldı. beş de burada kaldı. dört. dörtten iki çıktı, iki kaldı. yediden bir çıktı, altı kaldı. sekizden beş çıktı, iki kaldı. sekizden iki çıktı, altı kaldı. Şeklinde gram kalır diyoruz. İkinci günün sonunda. Evet, sonra böyle işlemler yapılmış. Şekilde de dikey ve yatay sıradaki sayıların toplamının eşit olduğuna göre de boş bırakılan dairelerin içine uygun sayıları yazınız diyor. Şimdi bunları böyle topladığım zaman basamakları altı altı getirip de topladığım zaman dört virgül kırk beş çıkıyor. Yani siz de buraya, peki burası da aynı olacağı için dört virgül kırk beş çıkacağı için şunun ikisini toplayıp dört virgül kırk beşten çıkarırsanız buranın bir virgül altı, buranın sıfır virgül üç yüz yirmi beş, buranın da iki tam binde beş yüz yirmi beş olduğunu zaten bulursunuz. Bunu unutmayın. Bir yere, belli bir yere topladım. Geri kalan da ne yaptım? İkisini topladım, birini çıkardım. İkisini topluyorum, bir tanesini çıkarıyorum. Bu şekilde tabi burada yok. Şurayı toplayıp yapıyorum. Sonra da bunlar belli olduğu için şunu da aradan kendim yerine tekrar çıkarıp yapabiliyorum. Size örnek olarak bir tane iki tanesini yapmış oldum. Gerisini bıraktım. Şimdi geldik yandaki şekilde çember ve karelerin aynı çizgi üzerinde iki noktalı kesirin farkını bularak doldurunuz diyor. Şimdi öncelikle bilinenlerden bilinmeyenlere gideceğimiz için ne yaptım? sıfır virgül yetmiş beş ile sıfır virgül altmış sekizi topladım. Toplay, çıkardım. Çıkarınca arasındaki fark, çünkü burası bunlar bunun arasındaki farkı bulmam için bundan bunu çıkarınca sıfır virgül yedi buldum. Hemen onu oraya yazdım. E, sıfır virgül yetmiş beşte de başka bir yer burası da mesela.
sıfır yetmiş beşte şurayı da bulurken diyelim ki sıfır otuz dörtten çıkardım. yetmiş beşten otuz dördü çıkarıyorum. Böylelikle şöyle yaparsam daha iyi olacak. yetmiş beşten de otuz dördü çıkarırsam ne yapıyorum? sıfır kırk biri buluyorum. Yani şundan bunu çıkardım. Burada yaptım. Bundan da bunu çıkardım. Burayı buldum. Bu şekilde işlemleri yaparak ne yapıyoruz? Buluyoruz. Ona göre yapıyoruz. Bu yuvarlak olanlar farklar olmuş oluyor. Mesela şurada da örnek göstereyim. Ee, sıfır yetmiş yedi ile sıfır on yedi ile sıfır on yediyi toplarsanız yine bu sayıyı sıfır otuz dördü yapar. Bunu unutmayın. Bundan bunu çıkarırsanız da sıfır on yedi çıkar. sıfır otuz dörtten sıfır on yedi çıkarsanız da sıfır on yedi çıkar. Bunu yani biraz zevkli, eğlenceli hale getirmeye çalışmışlar. Burada da sıfır doksan ikiden sıfır otuz dört çıkarsanız sıfır elli sekizi bulursunuz diyorum. Ve geçiyorum. Burada bir mağaza var. Bunları satıyor. Bunlarda indirimler yapılmış. Bize diyor ki öncelikle bunları yapın diyor. Bir kampanya için kaç T L indirim yapılmıştır diyor. Aslında buradaki B şıkkının cevabını ben buraya yapmış oldum. Yani B şıkkının cevabını ne yapmış oldum? Buraya yapmış oldum. Burada hemen ne yaptım? Normaldeki fiyatı yüz altmış beş liraymış. Değil mi? Mesela burada da indirimli fiyatlarını yazmışlar. Burada indirimli fiyatları yazıyor. İndirimli fiyatlarını topladım. Ee, yüz yetmiş dört seksen altı diyor. Ne yapıyorum? yüz altmış beşi çıkarınca dokuz seksen altı indirim yapılmış yani. Normalde bunların fiyatları şu olması gerekirken ne oluyor? Ee, üzerine yüz altmış beş, bunun ikisini alırsan yüz altmış beş lira ödersin diyor. Ne kadar indirim yapılmış çıkarınca bulduk. Bunların hepsi aynı şekilde. Bunların ikisi normalde buyken bu fiyat yazıldığı için ne yapıyorum? Çıkan sonuçtan otuzu çıkardım. Ee, o zaman da üç virgül kırk dokuzu bulmuş oldum. Bu da yine aynı şekilde. Ee, gerçek fiyatı bunlar. İkisini topluyorum. yüz yirmi dört diyor ama burada iyi bir indirim yapmışlar. Bakın yetmiş beş T L'ye vermişler. Onun için de ne yaptım? Çıkarma yaparınca, çıkarınca yüzde kırk dokuz virgül seksen yedi liralık indirim yapılmış oldu. Şimdi birinci soruda A şıkkına geldik. Bir hoparlör, bir kulaklık alan biri kasada ödeme yaparken yüz T L verdiğine göre kaç T L para üstü kalır? Şimdi bir kulaklığın fiyatı bu. Bir, e, hoparlörün fiyatı bu. Kulaklığın fiyatı bu. Topladım. seksen dört virgül doksan yedi etti. Bunu yüzden tabii ki yüz liradan çıkaracağım. Ama burada kuruşlu kısımlar olduğuna göre buraya hemen iki tane sıfır ekledim. E, burası ne oldu zaman? E, bu şekilde dönüştü. altı seksen dört virgüller alt alta geldi. Onda birler, yüzde birler basamaklarını yazdım. Ve sonra normal çıkarma işlemine döndüm. Sanki virgül yokmuş da bunları bu şekilde düzmüşüm gibi. Sıfırdan yedi çıkmaz. Komşuda yok, komşuda yok, komşuda buradan aldık. Burası sıfır kaldı artık. dokuz, dokuz, dokuz buraya getirdik. Onu verdik. ondan yedi çıktı, üç kaldı. dokuzdan dokuz çıktı, sıfır kaldı. dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı. Burası zaten sıfır. Ne olmuş oldu? on beş virgül sıfır üç lira. on beş lira sıfır üç kuruş ne olmuş oldu? Para üstü almamız gerektiğini bulduk. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimler tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.